<laughs> Evet. Bir lambukamız daha oldu.
Video mu?
Evet.
Evet. Bunu yeni yakaladım. Daha yeni çıktı. Zapt etmesi biraz güç.
Diğerlerini de çek.
Diğerleri de burada. Oo, oo.
Oh, sakin ol evlat.
Oo, action'da. Bak bakalım. Oo, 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 yavaş yavaş. Bak bakalım Lambuka'ya bak. Ah, büyük balıkçıyım ben. Balıkçılık bu. Olay bu. Oo. Üstümü kirletme, atçı dövecek.
Gaza gelmesin.
Biraz kan akıyor birader.
Kurban gibi lan. Büyük bir şey geliyor abicim. Yat geliyor.